Evet, bu arada edebiyata ürün veren arkadaşlarımın ellerini bir görebilir miyim ben? Birazdan sıra size de gelecek. Burada hep biriz, beraberiz, unutmayalım. Evet, Şairtürk diye bir ailemiz var. iki bin dokuz senesinde kuruldu. Beşinci yaşını kutladık. Hemen ardından, hemen ardından derken uzun yıllar sonrasında da Anadolu Sanat Akademi'yi kurduk. Bunu kuran ben değilim. İşte şimdi hem şair arkadaşımız güzel bir şiiri seslendirecek sizlere. Kendisi Şairtürk'ün ve Anadolu Sanat Derneği'nin kurucusu. Mustafa Doğan isimli şair arkadaşımızın Siyahın En Güzeli isimli şiirini seslendirmek üzere kuvvetli alkışlarınızla buraya davet edeceğim. Doğan Bilge geliyor.
Küçük bir anısı var bunun. Şöyle bir anı. İki arkadaş, iki şair bunlar. Birisi Mersin'de yaşıyor, diğeri İstanbul'da. Bir gün İstanbul'daki arkadaşımız sabah namazına uyanamıyor durumdayken Hazreti Bilal'i rüyasında görüyor. Hazreti Bilal ona ezan okuyor ve o şekilde namaza kalkabiliyor. Ve sabah uyanır uyanmaz da işe gitmeden önce Mersin'deki diğer arkadaşını arıyor. Ama bunlar iki yıldır hiç görüşmemişler. Heyecanla diyor ki, Mustafa diyor Mersin'deki arkadaşına, gece ne oldu biliyor musun diyor. Sabah namazına uyanamıyordum ki son anda Hazreti Bilal beni ezanıyla uyandırdı. Mustafa da daha ilginç bir şey söylüyor. Diyor ki ben de bu gece uyuyamadım ve Hazreti Bilal'e bir şiir yazdım. İşte o şiir. Siyahın en güzeli. Gıpta ile seyrederken Beyza'yı, gözüm hep takılır siyahın bendeki sevinişine. Gözlerin karın düştüğünü gördü mü hiç Bilal? Öyle düşerdi dilinden ahmet. Ve sözcükler kıskanırdı dile bu kadar yakışan kelam. Siyahın en güzelini seyrederdi semavat.
Neydi Bilal? Sokak çocuklarını seni bir dinara taşa tutturan, gövden kan içinde sabit kılan neydi? Kimi gördün de kara üstünde bu kadar beyaz durdu? Kimdi Bilal? Kim köleyi efendisinden üstün kıldı? Kızgın güneş gölge eder de göğsündeki taş senden çok inler. Bir çağrı düşer dilinden, asırlar tekrar eder. Şimdi anlıyorum, şimdi anlıyorum, bülbüller neden ahad der ve aklıma şimşek olur. Bir ahad kaç kırbaç eder. Bir sıddıkın avuçlarında beyaz bir güvercinsin artık. Hürriyet iki yüz dinar Bilal, hürriyet iki yüz dinar. Kanatların yorulana kadar uç. Belli ki düştüğün yer cennettir Bilal, cennet.
Bülbülüm altın kafeste aman, bülbülüm altın kafeste aman, öter aheste, aheste. Öter aheste, aheste. Ötme bülbül yarim hasta, ötme bülbül yarim hasta. Ah neyleyim şu gönlümü, hasret Aldırım sevdiğime. Ben sana dayanamam yarim, ben sana aldanamam. Ben sana dayanamam yarim, ben sana aldanamam. Bülbülleri har ağlatır, bülbülleri har ağlatır, aşıkları yar ağlatır. Aşıkları yar ağlatır. Ben feleğe neylemişim ah, ben feleğe neylemişim ah, beni her bahar ağlatır. Beni her bahar
Birlikte söyleyebilir miyiz?
Ben sana dayanamam yarim, ben sana aldanamam. Ben sana dayanamam yarim, ben sana aldanamam. Ben sana dayanamam yarim, ben sana aldanamam.
Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam.